Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinin kırk beşinci bölüm ikinci fragmanı geldi arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Alya ve Cihan mutluyken birdenbire Alya vuruluyor arkadaşlar. Belki de bu bir rüyadır ama fragmanda böyle bir şeyler oldu. Ee, Sadakat de Boran'la e, birlik olup Alya'yı helikopterle gönderiyor. Ee, bakalım bu sahnede neler olacak? Cihan öğrenince neler yapacak? Aynı zamanda diğer yandan da Demir Zerrin'i arayıp e, mezarda e, yatan çocuğun onun bebeği olmadığını söylüyor. Bakalım bundan sonra işler nasıl ilerleyecek? Tüm yenilikleri sizlerle paylaşıyorum. Kanalımı takip almayı unutmayın. Hoşça kalın.